Calculus 1 finalde çıkabilecek sorular 32. Bu videomuzda Calculus 1 dersinden final sınavlarında karşımıza gelebilecek İngilizce bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım. Taraflara çok takılmayın. Find a critical point of the function büyük fx eşittir sıfırdan 2x eksi x kareye cos 1 bölü 1 artı t kare dt. Does f have a local maximum or a minimum value at this critical point? Bir fonksiyonun critical point'i dediğinde onun türevini sıfır yapan noktayı anlamamız gerekiyor. Şimdi buradan başlayalım. Bu fonksiyonun türevini alıp sıfır eşitleyeceğiz. Fakat buradaki fonksiyonun türevi belirli integralin türevidir. İngilizcesi Fundamental Theorem of Calculus. Buradaki üst sınırı götürüp bu integralin içindeki ifadede t gördüğümüz yere yazacağız. İlk iş. Kosinüs 1 bölü 1 artı t yerine bunu yazıyoruz. 2x eksi x kare. Tamam. T yerine onu yazdık. Bunun karesi var. Çarpı bu koyduğumuz ifadenin türevi 2 eksi 2x. Üst sınırı götürüp yerine koyuyoruz. Sonra o üst sınırın türevi. Eksi sıra alt sınırda. Alt sınırı götürüp yerine koyuyoruz. Kosinüs 1 bölü 1 artı 0 olur. 0 olduğu için. Çarpı 0'ın türevi 0. Burası gitti. Buradan kala kala ifademiz kosinüs 1 bölü, şurayı açmakla uğraşmaya gerek yok. Ya da açsak mı onu? Açmayalım. 2x eksi x karenin karesi çarpı 2 eksi 2x var. Bunu sıfıra eşitledik. Bunu sıfır yapan şu koslu ifade sıfır olabilir mi? Onu düşünelim. Koslu ifade ne zaman sıfır olabiliyor? İçerisi pi bölü 2, 3 pi bölü 2. Bütün bu değerlerde koslu bir ifadenin içerisi bu değerler olabilirse bunun türevi sıfır çıkabilir. Koslu ifadenin de sıfır olabilme ihtimali var. İlginç bir şey. O beklesin şu an. Buradan ise şunu sıfır yapanlar otomatikman sonucu sıfır çıkartır. 2 eksi 2x'i sıfıra eşitlersek 2x eşittir 2'den x eşittir 1 geldi. Bir critical point'imiz var burada. Şimdi bunu sıfır yapan bir şey olabilir mi? Şu içerisinin pi bölü 2, 3 pi bölü 2 bunlar olabilme şansı var mı? Bir onu düşünmek lazım. Pi bölü 2, 3 pi bölü 2 Buna eşitlemek gerekir. Buradan eğer ki kök gelme ihtimali ortaya çıkarsa bu işin sonu yok. Tahminen burayı hiçbir şekilde sıfır yapamıyor olması lazım. Şu an bu soruyu belli bir yorumla yapacağım. Çünkü cos'lu kısmın buranın sıfır edebilecek bir şeyleri varsa bu soruyu çözebilmek hiç kolay değil. Bir kere içeriye gidip şimdi pi bölü 2'ye eşitleyeceğiz ki onu pi bölü 2 yapan x değeri var mı onları bulacağız ki hiç hoşuma gitmedi. Öyle bir şeyin yapılmasını soracaklarını zannetmiyorum. Buradan kök yok kabul edip devam edelim. Kabul edelim. Bunu bir kontrol edeceğim grafiğini çizdirip Desmos'ta. Kökü varsa zaten ona göre yorumlara eklerim ama kökünün olduğunu zannetmiyorum. Biz 1 üzerinden gidelim. Bizim kritik pointimiz 1. Şimdi bu kritik noktada lokal maksimum minimum var mı ona bakalım. Türevin işaret tablosunu yapacağız. Türevin işaret tablosunu yaparken bu ifadeyi tanımsız yapan bir şey varsa onu da almamız gerekir. Şimdi buraya geldiğimizde bu cos'lu ifadeyi tanımsız, şuranın tanımsız olma şansı yok. Bunun paydasının tanımsız olması mümkün olabilir ki 1 artı bir şeyin karesi asla ve asla şurası eksi 1 etmeyeceği için tanımsız yapılamaz. Yani sıfır yapılamaz alt taraf. Burada tanımsızlık kaynaklı herhangi bir tabloya ekleyeceğimiz değer yok. Sadece buradaki birimiz var. Birin sağından bir sayı seçelim. 2 seçelim. 2'yi götürüp koyarsak burası negatif ediyor. Buraya 2'yi koyduğumuzda 1 bölü kaç ediyor? 2 kere 2 4, 4, 0 ediyor. 1 ediyor. Kosinüs 1 yaklaşık kaçtır? Kosinüs 1, 1, pi bölü 2 kaçtır? 1.57 diyelim ona. 3 pi bölü 2 1.57'dir. Bu 3,14 çünkü. Buradaki 1 değeri 1.57'den küçük olduğu için bu 1 0 ile pi bölü 2 arasındadır. Yani bu birinci bölgededir. Buranın sonucu pozitif verir. Biz şimdi buradan kaç seçip koymuştuk? 1'in sağından 2 seçmiştik. Burası pozitif oldu. Burası negatif oldu. Negatif geldi. Buraya geldiğimizde 1'in solundan bir değer seçelim. 0. 0 seçince burası yine aynı şekilde 1 geldi. Burası pozitif geldi bu sefer. Arttık, azaldık. Demek ki burada bir maksimum var. Does F have a local maximum or minimum value at this critical point? Yes diyeceğiz. F has local maximum at x eşittir 1.
Sorunun bu şekilde çözülmesi gerektiğini tahmin ediyorum. Buralardan kök durumu gelirse bu iyice içinden çıkılmaz şeylere gider. Oradan kök olduğunu zannetmiyorum. Bunu soran hoca da tehlikeli bir hoca gerçi, sormuş da olabilir. Abuk subuk sorular soran birisi bu. Yoktur diyelim. Ben yine de Desmos'tan kontrol edeceğim. Siz de kontrol edebilirsiniz. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalayalım.